Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Reşit'e. Bugün arkadaşlar Cluster Truck oynayacağım. Cluster daha doğrusu tır sonuçta ya. Ee, kafayı yemiş e, tırların üzerinden zıplamaya çalışacağız. Daha önceden bir ve iki tane videosunu çekmiştim. Oyunun yapımcısı bana göndermişti. Steam üzerinde e, ki versiyonunu, tam çıkmış versiyonunu görünce Steam indirimlerinden hemen kaptım. Dedim bir tane daha video hazırlayayım. İsterseniz delirmeye başlayalım. Evet. Oha! Nasıl zıplayacağım la? Hayda, zor yerden başladık. <laughs> En zorlarını oynamaya çalışacağım. Oğlum sürekli fail olurum ben burada. Nasıl zıplayacağım böyle? Bak bir, iki, olmuyor. Buldurmak, hem bunları düşünmek hem altındakileri düşünmek lazım. Aklıma bir fikir geldi. Siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? Erik. <laughs> Yiğit Özgür karikatürdür bu da. E sonra ne yapacağız? Oğlum Daged'in dağ başında tırın ne işi var? İnmiyorum lan, inmiyorum, inmiyorum. Ben bu tırı sevdim. İniyorum. İniyorum. İnemedim. <laughs> Dur şimdi hemen öne gel, bekle. Tamam. Başlangıcı çözdük. Ama ya sonra? Şöyle çıkalım. İndim, atladım. Şöyle double jump'ım var. Yetenek olarak açtım. Şöyle yapabiliyorum. Şöyle yapıyorum. Sonra nereye gidiyoruz? Gözükmüyor ki hiçbir şey. Neyse gidiyor ya. Gitmiyor. Gidiyor. Aferin lan. Akıllı tırdayız. Hop. Hop. Ve ikinin onu da bitti. King of the Forest'ı kazandım. Next level var mı? Ha yok. Ha varmış. Vay, winter. Kış geldi. Winter is coming. Winter is coming dedik dedik geldi. Havalar da çok sıcak ha. Ne yaptınız oğlum? Uçurumdan aşağıya uçan manyak tırlar. Bulduramadım. Bulduramazsın, bulduramazsın dediler, bulduramadım. Oğlum yavaş atlayamıyorum ben. Hızlı da yapmıyorum. Bakın tek tek atlıyorum. Ha. Ha iyi. Kolay başladık ya. Hop. Ulan son anda geçemedim zannettim ha. Geçtik. Tamamdır. Olay budur ya. Olay budur. Yine kardan devam ediyoruz ama bu sefer çığlı bu bölüm. Oğlum çığ benim üstüme düştü. Bir dakika dur. Şimdi sen bir, sen iki, sen üç, sen dört, sen beş, sen altı, sen yedi. Ne oluyor lan?
Oğlum niye ben uçamadım ya? Orada fena uçtum ama yani üzerine konamadım. Şimdi yeniden çığ havada mı yakalasak acaba? Ya da çığ bize vurmadı. Vurdu. Hadi. Hadi yapacağız dostum. Yapacağız dostum. Ben inanıyorum, sen de inan. Çok az kaldı. Delireceğim oğlum ben. Zaten içerisi de çok sıcak. Şu an yanıyorum. Ö- özellikle karlı bölümde oynuyorum ki psikolojik olarak soğuk olsun diye burası ama olmadı. Hadi uçur. Uçur beni çığ. Haha düştüm lan. Allah çığ arkamda hal. Lan. Lan. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam çığdan kurtuldum derken arkamdan geliyor. O zaman hız yapacağız biz ya. Güzel. Güzel. Geç. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. Terledim. bin beş yüz defa denedim. Ama sonunda yaptım. Ha. Şuraya bak ya. Oluk oluk terledim ya. Ah, işte bu. Kocaman kar topları. Kim yuvarlıyor bunları? <laughs> Biz tırlar manyak mıyız bunun üzerindeyiz? Neyse ben atlamadan gidiyorum. Şansa bak. Merhaba. İyi günler. İyi yuvarlanmalar kardeşim. Ulan bunlar vuracak bize. <laughs> Hızlı hızlı mı gitsek acaba? Dur bakalım. Geç kardeşim. Ne yapıyorsun burada? Yoluna gireceğim mi? Hadi lan gir lan yola. Bak herkes gitti bir biz kaldık. Hadi evladım. Bah! Çok zor lan.
Oğlum tır kalmadı, nereye zıp, kime zıplayacağız, neden, niçin, neden ya? Üç kere neden dedim, farkındayım. Tamam sen geç. Tamam sen geç. Ah! Zıplayamadım. <laughs> Sesim değişti. Ha. Yok arkadaş, benim zıplamamam lazım. Ben zıplamıyorum ya. Baştan bir dağılsınlar. Dağılın lan. Bak hiç dokunmayınca daha iyi. Çünkü önde tır, zıplayacak tır kalmıyor. Herkes bir dağılıyor. Şimdi ama zıplama yeri geliyor galiba. Bak. Aferin çocuklar. Merhaba. Sana bir... Güzel, güzel. Çok iyi geldim bak. Bak çok iyi bak. Şu fırtınayı atlattık ya. Yani çarpma çarpmadan güzel. Olay budur. Son bir atlayış yapmak istiyordu. İşte bu. İşte bu. Tatilimin üçüncü günündeyim. Hakikaten bu arada tatildeyim. <laughs> Ne ayak? Neye her yer kırmızı? Hop. Son anda ayıktım ha. Ama onun altından geçsek gidermişiz. Aşağıya insem mi yoksa şununla, şununla birlikte mi geçsem? Bunlar geçiyorlar değil mi? Çakallık yapayım mı? Atlayayım mı aşağıya? Atlamayacağım lan bu sefer. Çünkü gol yakında. Ne yapayım oğlum? Atlayayım mı o tarafa? <laughs> İşte bu. İşte bu. Beşinci günü tatilde. E ne var tuzak? Allah! Üstümüze geliyor. Nasıl yapacağız? Karşıya atlayacağız da ben karşıya atlayamam ki. Tamam. Şimdi bu tarafa mı atlayacağız galiba. Hızlı gidip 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 oraya oraya oraya. Tamam, kafamda çözdüm de. Yani gerçekte nasıl çözerim bilmiyorum. Şimdi hızlıca bir gidiyoruz, tamam mı? Gittik.
Tamam. Gittik. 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 Ah! Yavaş, yavaş. Yapamıyorsun. Çok zor lan. Zaten şunların dengesi bir, bir zor. Ya çok gittim be. Ya da baştan direkt atlasaydım ya. Ama atlamayı öğrenmem lazım. Öğrenmem lazım. Allah, son anda yaptım. Lan son anda nasıl dönüyorsun böyle böyle? İki tane var bir de kocaman lazer. Deli gibi yakıyorlar lan. Bakalım ne yapacağız? Yok, şu anda eridim yani. Şuraya bak. Bir daha klimayı çalıştırmadan videoya girmeyeceğim. İnat da ettim. Hayır, çok az kaldı. <laughs> Ağlayacağım lan. Ağlayacağım. Yeter be. Arkadaşlar bırak. Baksana, geçtim şu an. Golü geçtim şu an. Yok arkadaş, yapacağım ben bunu ya. Delirsem de yapacağım. Aksırsam da, tıksırsam da o ilacı iç- içeceğim arkadaş. O öksürük şurubu içilecek. Çocukluğum geldi aklıma. <laughs> Delirdim lan. Delirdim lan, nasıl yaptım? İnanılmaz. Şu anda var ya, terden ölüyorum. <laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Son bölümdü. Dünya çapında benden beş bin iki yüz otuz beş kişi daha var. Daha hızlı. İşte işte. <laughs> Çok ilginç. İnanılmaz zor. Gayet de güzeldi. Videoyu beğendiyseniz lütfen ama lütfen beğenmeyi unutmayın. Deli gibi terledim. <laughs> Alnımızın teriyle geçtik be. Şu anda ekranda iki farklı videomu görmektesiniz. Herhangi birini tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.